Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lan bunu başlatmamışım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 oynuyoruz. Tabii ki VIP server'dan oynuyoruz yine.
Arkadaşlar ben de
Eciş istedi diye VIP server'dayız.
ben
Bu nerede arkadaşlar? Nerede lan bu?
kim bilir nerede ya? Ben nerede olduğumu biliyorum arkadaşlar.
Nerede? Lan nerede olduğunu bilmiyorum.
Allah.
Oğlum neredesin? Neredesin?
Ya ne bileyim ki? Babamın
Var.
Yok.
Şaka şaka yok söylemek. Ve arkadaşlar video abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video abone olup like atarsanız ne yaparız? Çok seviniriz. Ya! <laughs> İlk turdan hiç saçmıyorum, hep böyle oluyor ya. Ya arkadaşlar hep böyle oluyor.
Allah
Hep böyle oluyor. İlk turdan ben hep ölüyorum biliyorsunuz mu?
Öl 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 öl.
71 seviyeyim. Ay 70 seviyeyim. 70 seviyeye yeni ulaştım arkadaşlar. 70 seviyeye yeni ulaştım.
Şu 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 bu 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 bu.
Ama bu.
Bu bu bu.
Bu.
Bu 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 bu.
Ya ben bunu istiyorum. Ben bunda çok iyi oluyorum. Neyse sen onu seçiyorsan seç ya. Fark etmez. Fark etmez, sen onu seçiyorsan seç.
Bana abone olmadan
Kaydı arada da bir kaydetmem lazım. Yani bir silindi mi silinmedi mi falan. Lan! O hemen buradan başlıyor ya. Git yürü git.
git seni herkes yapacağım.
<laughs> Bendeki şans böyle. Bu buraya gitti, ben gördüm.
Tamam.
Flake özelliğim var. Lan bekle vurma.
Bekle sen
<laughs> Bekle vurma. Özel güç deniyoruz.
Ne özellik?
Bu özel güç de şimdi.
Bu çok fırlattığımı dedim.
Ha, hızlı bıçak fırlat. Yuh ya. İki oldu. Ben de daha bıçak fırlatırken öyle durmayacağım. Kararımı aldım. Ben bıçak fırlatırken öyle durmayacağım.
Bence de bu.
Altın çıkıyor mu?
Çıkıyor mu altın?
Bilmiyorum. Aa, bir serverda çıkmıyor.
Tamam. Niye çıkmıyorsa? Neyse ben normal serverda altın topluyorum zaten.
Bu
Polis istasyonu.
arada polis yok.
Polis istasyonuna gidiyoruz arkadaşlar. Bu ne?
Ya boş. Of ya Rabbi şey işte.
10, 10, 10, 10, 10, 6, 6, Start with VS.
Ayar ayar.
Eciş ikimizin VS'sini ayarladım. Lan.
VS dedi şeylerde olduk bak. Neyse Yusuf bu kalsın, böyle daha güzel.
Farklı karakterlerde olduk ya, ben karakterimi seviyordum.
Ama birisi hele bir kız yani ama kızı da beğenmedim.
Ben kendi karakterim. Eciş bu iki yerden oluyor.
Ya güzel.
Eciş bu insan serverı. Bir insan serverı.
Ben bilmem. Ne güzel o yüzden böyle.
Oo bak bak. Arkadaşlar bu böyle yapmıyor.
Çok zor oluyor.
İlla böyle oynamanız lazım. Bu şey gittiğinizde.
Az önce buradan bıçak fırlatmış manyak. Bıçak yeri gördüm.
Hem sağ klik yaptın mı bıçak fırlatıyor. Hem de E'ye bas bıçak fırlatıyor. Bu nerede ya? Oh. <laughs> Ya öyle vursaydın. <laughs> VS yaptım. Gel lan. <laughs>
Yusuf bu daha güzelmiş. Vurmuyor ya.
Ay ya. Ya. Ya arkadaşlar var ya. Hep ölüyorum he. Hep öl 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 öl.
Bu haritaya getirdiğin iyi oldu. Çok güzelmiş bu. Ben söyleyeyim mi? Çok güzelmiş bu.
Evet.
Hiç kısım.
Ama burada öyle yapabiliyoruz.
Ya bu ne oldu?
Burada böyle yapabiliyoruz.
Evet.
O güzel olmuş de. Ne ya?
VS. Yusuf ben kanadı çıkardım dedim ya. Vazgeçtim. Çünkü kimse de kanat
VS'yi başlattım.
tamam.
VS'yi başlattım arkadaşlar.
Olsun bu sefer.
5 dakika olmuş. Yaklaşık 6 dakika olmuştur.
Ya bunu çok iyi yapıyor. Hep bunu getiriyorum.
Bunu 13 dakika çekebilirim. 13 dakikalık çekeceğim. 13 dakikalık çekeceğim bunu. Bu videoyu arkadaşlar, haberiniz olsun. Haberiniz olsun.
Şimdi.
Hedefim sensin.
Bu mu açıldı bir de?
Eciş her turda farklı geliyor.
Aynen çok güzelmiş.
Bak yine böyle oldu. Her turda farklı geliyor. Nerede bu?
Ya hiç kasmadı. Bu
Nerede bu akıllı?
Buradayız.
Bakalım o şerif ya. Ne güzel işte kapışma.
Şerif değil.
Ay ikimiz de murder. Ay onu hiç ya. Hiç o yüzden hiç sevmiyorum ya.
Ben
Ben hep sağ klikle fırlatacağım bıçağı. Hızlı bıçak fırlatma diye aldık. Aynısı gibi fırlatıyor. Bu yine dışarıda var.
Ya az önce ben Allah Allah.
Buradan çıkmış. Buradan çıkmış, buradan çıkmış, çıkmış. Ya. Gerizekalı. Arkadaşlar bu oradan oraya, oradan oraya yapıyor. Selam. <laughs> Yani. <laughs> Nerede? <laughs> Ay. Oh ya. Yes. O parçaları önünde.
Ya
<laughs> Ay oh ya. Yeah, winner.
Ya hep benim oluyor tamam mı?
Winner benim.
İnşallah düzelir.
Winner benim.
Düzeliyor.
Winner benim, winner benim. Yine VS'yi alıyorum.
Dur dur Yusuf.
Tavuğunu başladı.
Ya Yusuf.
Diş oyundan çıkıp geri girecek.
Ay sen
Orada bir sıkıntı oluyor da. Ondan oyuna çıkıp geri girecek. Bekliyoruz. Zaman boşa gidiyor. Bak.
Dur bari videoyu durdur.
Durduramıyorum.
Ya. Gittik biz.
Hadi ya. Geldi uzun çekersen olmuyor. Yüklenmiyor video. 14 dakikadan fazla çekemem.
Ya. Açması bekliyorum.
Gel. Yani başla Ediş. Bu ne? Ay bu ne şimdi ya? Oyun bozuk. Ben orada doldurtturdu, sonra burada doldurtturdu. Dattiri dot dot dot. Arkadaşlar bakın ben yeni emotion oldum. Böyle. Abi ya canım çok sıkılıyor ya. Ya Eciş. Bakın arkadaşlar yapma bir daha Eciş. Bakın arkadaşlar. Lan.
Bakın yeni emotesine.
Ya benim dansımdan sıkıldı bu ya.
Böyle. Gördünüz mü? Zaten bende de şu emotes alınıydı bir de. Na, ni, na, na. Ben şuraya bir şey alayım. Ha, vs 1. Hadi başlıyoruz. Dakikaya bak. 9. 10 dakika olmuş. İyi. 14 dakikalık çekeceğim. Ya. 4 dakika, 4 dakikalık daha video olur bunun. 2 turluk olur. Hedefim sensin. Hedefim sensin. Ya yine böyle. Bıktık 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 be bıktık.
Ya ben böyle değilim. Böyle.
Tamam. Bıçağı abi geç fırlat.
Bu gelmişti benim
Dışarı bir bakalım şu üstten.
Ne yapıyor?
<laughs> Bir gelsene şuraya.
Ya yok ya.
Ya.
Öldüm.
Geliyorum.
Gel gel.
Zaten de yakınım oraya. Ben şuradan geçince zaten. Geliyorum oraya. Oğlum nerede? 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 Hayır.
Evet farkında da.
Hayır ya.
Yusuf, iki şeyim kalmış. Yazık, iki tane. Bir kafam bir de o saçımla arkamdaki şey kalmış.
Ya bir dur.
Neden?
Lan. Bilmiyorum nasıl çok kötü ya. Gıcık oldum. Son iki turluk daha olabilir. Ben yine vs1 alayım. Kapat kapat. Normal moda aldım.
Ya.
Ya ama. Ne
Ya baba baba ne olur.
olur. Aynı yerde doğuyoruz değil mi arkadaşlar ya? Bakın bakın şimdi aynı yerde doğacağız.
Sana de.
Bakın. Oğlum niye sırada attın? Niye sırada attın? Şerif tabancası ver bana. Ya, mal.
Telefondayım o yüzden veremem telefonu.
Ya hiç.
Aynı yerde doğdum. Bu ne ya?
Yo.
Aynı yerde doğdum. Ben başka bir yere gittim hemen.
Evet. Nerede bu? Zıba. Rıza baba. <laughs> Sen bıçak fırlatmayı nereden öğrendin kız? Sen bıçak fırlatmayı nereden öğrendin? Ben orada bıçakla tutturamazsın sandım. Ya var ya. Turumuza gidiyoruz. Bizi sosyal tarafa. Sriva
Dakikada kaç dakika olduğunu nereden anlıyorsun? 45 dakika olmuş.
Ne kadar canım. Murder geliyor. Ay bu son tur, son tur. Arkadaşlar bu turdan sonra videoyu bitireceğim. Sarı yok. Pembe, sarı, mavi, kırmızı, açık mavi, mor, yeşil, beyaz, siyah. Tamam. Nerede bu? Nerede? Şu özel gücü bir anlayamadım ben. Olmuyor. Nerede? Orada mı? Bu nerede? Burada mı? O nerede? Neredesin? Neredesin? Lan! Ay ya. <laughs> Gel ya. <laughs> Nasıl vurmadı orada? Kaç kaç kaç. <laughs> Yes. Yes arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Hoşçakalın. Bay.